İyi akşamlar dostlar. Bedi Usta'nın yapmış olduğu bir makineyi deneyeceğiz bu akşam. Ören Çelik'in sıvama makinesi. İsterseniz bu şekilde matkapla kullanıyorsunuz. İsterseniz şu şekilde aparatı var. Bundan kullanıyorsunuz. İsterseniz de bu şekilde matkapla kullanıyorsunuz. Şurada alt kısmında kontrasomun var. Ayarını bu şekilde ayarlıyorsunuz ve tüm üretmiş olduğunuz fişekler aynı basınca sahip olmuş oluyor. Herhangi bir basınç değişikliği olmuyor. Bu akşam kurşun dolduruyoruz. Eski atılmış trap kovanı. Codex marka. Bundan başlayalım denemeye. Başlık da Bedi Usta'nın yapımı. Kontra sonlandırdı. Bu şekilde pürüzsüz bir şekilde atılmış yıldız kovanı. Yani şu şekilde bakın. Tıraşlama yapmadan yıldızı tekrar düz kapamaya çeviriyor. Bu bence önemli bir başarı. Bu şekilde yine bir trap kovanı, kurşun dolduruyoruz. Bu şekilde kusursuz bir şekilde Sterling trap misket dolum bu da. Bu şekilde herhangi bir çıkıntı yapmıyor dışarıya doğru. Şu şekilde sert bir kovanımız var. Jet trap Manifranç kurşun. Çok az bir şey yağ. Çok sert bir baskı yapmıyoruz arkadaşlar. Makine burayı ucu ısıtması gerekiyor. Başlığın ucu ısıtması gerekiyor. Kovanlar sert olduğu zaman bu şekilde bir yol izliyoruz. Şu şekilde bir sert kovan, yine aynı devam ediyoruz. Bu şekilde pürüzsüz. Tekrar bir Codex. Bakın sert bir kovan. Görüyorsunuz kırılmaları. Yani bu sert kovanları amaç yapabilmesi makinenin. Yumuşak kovanları her sıvamın başlığı yapabiliyor.
Bu şekilde bakın. Kırılmış, gevremiş ve sert bir kovanı bile bu şekilde çevirebiliyor. Başka sert arıyorum doldurduklarımdan. Bakın bunlar yumuşak. Arkadaşlar bunlar daha kolay oluyor. Sertleri denemek istiyorum. Evet, en yumuşaklardan birisi bu. Biliyorsunuz. Mirage'ın T2. Bunu da denemiyorum. Codex Trap sert ve çatlamaları görüyorsunuz buradan. Ne kadar sert olduğunu göstermek istiyorum. Ve pürüzsüzlüğe bakın. Bu şekilde arkadaşlar. İmkanlar doğrultusunda bu şekilde bir şarjı matkapla daha hızlı bir sonuç alabilirsiniz. Doldurulan fişeklerimiz de burada arkadaşlar. Hepsinin aynı boy olması güzel bir şey. Şu şekilde kontura somununu görüyorsunuz buradaki, dayanarak hepsini aynı boyda ve aynı basınca ayarlıyor. Eline sağlık ustam. Bu şekilde. 36 başlıkla da bu şekilde 36 başlıkla da değiştirerek 20, 36, 12 başlıklarla da değiştirerek kullanabiliyoruz makinemizi. Cümleten iyi akşamlar.